Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Miter'le oynayalım dedik. Dedim daha doğrusu. Başımız ağrıdı bugün. Dışarıda elektrik çalışmaları var. Direkleri yerin altına geçiriyorlarmış. Yani elektrik direkleri olmayacakmış artık. Miter'le yapalım dedik. Harley yapma, Harley yapma, midden midde Harley güzel gitmiyor dediler. E dedik biz oynarsak gider. Siz kendi oyununuza bakın. Aslında ormana gitme niyetim vardı ama arkadaş iddialı olduğunu söyledi. Tik burada çok güzel bir hareket yaptı. Nata'yı aldı. Ben onu alırım abi. Hop basalım infazımızda ilk kan. Çok severim. Devam et abi. Hanzo'nun rahat oynaması lazım. Orada yakalandı. Bak işte. Kagura'ya gelmesin dedik de. Bu öldü abi. Bu öldü. Tamam, buraya oynarız. Oynarız buraya. Hadi Melisa. iki üç hasar ver, keselim şunları.
Çocuklar görüyorsunuz değil mi?
Ver müziği.
Sen kaçamazsın kankam.
Bir dakika.
Seni kestim ben.
Bak sen Mike Tyson diyorsunuz değil mi? Bak bak yapabilir mi Mike?
Arkadaş manam yok. Düz vuruşla bunu da alacağız.
Bak bak tak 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 bak. Ne Mike'ı be?
Aldık bunu da arkadaşlar. Kesin aldık.
Mike kim ya?
Evet.
Bak bak tak tak tak.
Dakika bir üç kill aldık. Manamız olsaydı bunu da alırdık. Ama manamız bitti. Ormancının düşmesi iyi olmadı. Ya bakar mısın abi? Hanzo orman çaldırıyor ya. Nasıl çıldırmayayım ya? Efor sarf etmeden ormana alman lazım. Salak salak işlere girişirsen başına bunu alırsın yani abi. Bir base atmamız lazım bizim. Tik saldırı atıyor ama manam yok kardeşim, hiçbir faydam olmaz. dört olduk. Melisa Nata kovalıyor. Hata. Döner keser yani. Ona gitmem lazım. Çıksana kankam. Şu ultiyi şunu atalım da. Oo, güzel doşladı. Güzel doşladı. Çıkmamız lazım abi. Nata da orada. Gidemem abi. Gidemem. Şöyle bir doşlayalım bunu. Ver coşkuyu. Evet. Oo, yapacağım hiçbir şey yok abi.
Ertem müdahale et Ertem.
Yapacağım hiçbir şey yok.
Ertem müdahale et. Bak bu Rasim'e mukayyet ol. Bu Rasim yanlış konuş.
Yani bu kadar. Tamam. İlk defa orman çaldıran Hanzo gördüm ben ya. Vallahi ilk defa orman çaldıran Hanzo gördüm. Biraz toksik bir oyuncuyum. Hani bulaşırım yani. Güzel oyun abi. Hani ısrarla aldın yani. Israrla aldın.
Yukarıda canlar az. Nata da yukarıda. Bak bu bizim eşeğin gölgesi burada. Yani besbelli bir şey. Hiç bakmıyor arkadaşlar. Haritaya hiç bakmıyor. E kankam sen öldün, benim infazım var. Çıkar mıyım? Şuradan bir fake atsak arkaya. Oo. Ne yapabilirim ki burada? Yapabileceğim hiçbir şey yok benim burada. Ne yapabilirim? Hani boşu boşuna ölüyoruz abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Slow yedik, çıkamadık da. Şurada biraz duralım abi. Bu salak ölüyor sonra. Hmm, boş ulti attık. Kankam sen beni kesemem. Ben hasar yemeden sen beni kesemem. Ultime de daha on altı saniye var ya. Tik doğru yapıyor aslında. Gene öldük de. En azından A D C kassın. A D C kas. En azından taşır yani. Bu ormancıyla olacak gibi durmuyor yani. Bak gıdıklıyor abi adam, gıdıklıyor yani. Öldü de. Kesin öldü. Oo aferin lan. Dedim ama yani bu kadar. Farmımızı alalım. Nata tehlikeli abi. Nata kill aldı artık. Nata'ya o imkanı verdik yani. Ben de öldüm adama. Oo, güzel. Geri dönüp kesmem yok mu? Ama yatarım. Kill vermeyeyim ona da. Adam turtle alıyor. Nasıl biliyordum. Öldün kankam sen çık. Öldün sen çık. Delirmemek elde değil abi ya. Cidden.
Ya bir insan kulenin içinden niye çıkar ki? Hani bana bunu anlatın yani. Abi şu hero'yu oynuyorsun. Tamam ölmüş kopyan ama kulenin içine gir ya. Kulenin içine gir ki adam çekinsin seni kesmeye. Kulenin dışından çıkıp ya sabır ya selamet. E bu kuleyi de verdik şimdi, ne oldu? Tig'in burada oynaması boşa gitti abi. Yani takım fight'ı boşu boşuna kaybetti. Yani bizim almamız gereken bir oyun bu. İnşallah alırız. on iki on üç skor. Skor önemli değil abi de. Yat kardeşim sen de aşağıya. Çal. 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 Köpek.
Yani şöyle söyleyeyim. Herhalde mesela beşimizde Rıza'yı bir odaya koysalar beş dakika sonra hepimizin yirmişer yeri kırık çıkar.
Sen öldün kankam.
Hepimizin Abi çok şey.
Kendi adınıza konuşun, ben
Sen de öldün.
Ya bu çocuk oyuncağı gibi. Kendi adıma
Şarjımız bitiyor.
Ne diyorsun? Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Adamla güreş etmene gerek yok.
Onun var ya boynunu bir kaptım mı var ya. Ne Rıza'sı ya?
Şu kuleyi alacağım abi. Aynen. Tamam. Ne oluyor yukarıda? Argus Alpa'dan dayak yiyor. Çalmış gibi oldum. Ölmez dedim. Garantiye alayım dedim ama keşke atmasaydım. Ultim yok kankam. Şu an onu kesemem. Yani saçma saçma oyunlar abi. Başka hiçbir şey değil. Kestik bunu bu arada. Yat aşağıya. Teşekkür ederim. Yani bu tankla oyun yapamıyorsanız ben yani bir şey daha diyemem. Adam oynuyor abi. Tamam çok iyi olmayabilir ama adam oynuyor yani. Adam sabahtan beri A D C'yi kastırmak için uğraşıyor. Sen daha oynayamıyorsan bu senin hatan yani. Öl bakayım sen. Sen öldün öldün.
Yani şuraya çökmemiz lazım bizim. Kalabalığız ama hani bilmiyorum. Şu kuleyi almamız lazım mesela. Yani takımcak o kuleye çökmemiz lazım da ama eşitiz adamlarla. Gelme. Bu saatten sonra gelme. Beyinsiz. Gelme. Bu saatten sonra gelsen sen ne olur? Gelmesen ne olur? Şöyle kaçalım şu arkadaştan. Bu buraya girdi. Bunu keseceğim. Evet. Abi rakip ormancıyı da düşürüyoruz. Bizimki hala da oynamıyor. Buraya girsem ölür müyüm? Belki alırım bir kill daha ya. Dedim ben alırım alırım. Aslında kulenin içinde onu kesebilirim ama Nata evet infaz attı. Of of. Şuna bak. Delireceğim ya. Aferin lan. Git kes lan onu da. Uzun uğraşlar sonrası anca kesebildi. Uzun uğraşlar sonrası. Aslanım benim. Abi tank oynamış ya. Tank oynamış cidden. Adamlar iki kişi eksik. Lord gir. Değil mi? İki kişi eksikler. Gir abi Lord'a. Neyi bekliyorsun yani? A D C'sin sen. Gir Lord'a göster. Tank, tank zaten hep yanında. Kim alabilir? Kim çalabilir yani? Hel ulti atmadıktan sonra. Atsa ne olur yani? Atsa ne olur? Ne yazar? Yani tankın olduktan sonra yanında. Ultin de var, yanına sokulamaz. İşte. Demeyeceğim bir şey ya. Şurada yatayım bari biraz. Geldi. Bu arkadaş beni gördü. Şu göz ne oluyor ya? Ben çıkalım bakayım, evet. Geçti. Keser bizi ha. Vallahi keser. Kaç. Hmm. Hadi sen de o yetenek. Ulti atamadan öldük adama. Yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Elimden geleni yapıyorum yani. Aynen kankam, pus orada. İlhamın varsa bir tararsın, belki çalma şansın olur orada. Nereye gidiyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Ya Lord'u sattı, Nata'yı kesti ya. Ya sabır ya selamet ya. Ya delireceğim ya. Sen öl bakayım kanka. Sen öl. Lord da geliyor. Ben tutarım Lord'u. Siz yeter ki oynayın. Ben Lord'u tutarım.
Ne zaman baksam şu yukarı Hanzo hep ölü abi ya. Ha, A D C de düştü. Gelemem, kusura bakma. Gelirsem oyun biter. Kankam yat bakayım aşağıya. Güzel vurdun ama. Şöyle bir kafanı karıştıralım yine. Abi Lord'u tuttuk. Adamı kestik. Yani. Daha ne yapalım yani? Daha bu oyuna nasıl bir katkı sunabilirim? Çok öldüm abi. altı kere öldüm ya. Bir kere Nata'ya bir versus birde düştüm. Bak ben bu kuleyi tutamam. Tutamam abi, tutamam. Tutamam. Tutamam abi, tutamam. Faydasız sürüsü ya. iki dört. dört yedi. Biliyordum, o yüzden geldim bunun yanına. Enayi mi var karşımda salak. Olsun. Oynarız Goz. Bak bir kişi fazlayız şimdi bunlardan. Ne yapabileceğiz? Bakın. Hiçbir şey yapamayız abi biz. Hiçbir şey yapamayız. Redini aldı. Dönüyorsun geri. Zorlasana. Sen A D C işte bir ileri bir geri. Mal. Mal işte. Mal deniyor ya bir insana. Bir insana mal deniyorsa boşuna denmiyor yani. Ormancı da mal. Devam etse Kagura'yı da keseceğiz mesela. Ultiyi de attım. O kopyanına iki tane daha vur yani. Beyinsiz. Ya böyle insanlar oyun oynuyor ya. Abi sinir oluyorum. Tamam girin klasikte yapın. Deneyin. Ama şunu sıralı maçta yapmayın ya. Yani emek veriyoruz yani. Emekleri insanların hep boşuna gidiyor ya. Ulti açmaktan aciz salak işte. Ultisini açsa hasar da yemeyecek. Bak Lord var. Gene kaybettik. Lord var. Gene gittiler. Lord vakti öldüler. Of of. A D C'ye sövüyorsun. E onunla oynayacağına keşke bizle oynasaydın da bari. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ya hiçbir şey yapamayız abi burada. Hiçbir şey. Yapacağımız şey sınırlı yani.
Geri zekalı. Lord var. Gidiyor. Önden önden gidiyor. Ultisini boşuna harcıyor. Şimdi Lord var hadi. Hadi çal Lord'u. Anca gidiyor bak. Bak bak. Yaptığı harekete bak. Aslanım benim. Bak. Ultiyi gene boşuna harcadı. Nasıl sinir krizi olmayayım bana siz anlatsanıza. Deyin ya şunu deyin. Abi veya kardeşim gülüm. Niye bu kadar sinir? Haksızsın deyin ya. dört yedi oynuyor ya. üç altı oynuyor ya. Ya tanka bir lafım yok. Adam sıfır beş. Tank kalkıp kill alacak hali yok. Adam yapacağını yapmış. Bazı gerizekalılar da var. Ben bile tank oynarken mesela sıfır altı yirmi asist oynuyorum. Diyor ki sıfır altı. E sıfır altıyım gerizekalı. Killini çalmamışım işte. Temiz oyun oynamışım. Daha ne istiyorsun? Aptal sürüsü. Bunu kestik. Yani abi ne yapacağız ya? A D C'nin ölmemesi lazım abi. Kankam biraz kuleyi çıkalır mısınız? Kuleyi çıkalım. Bak kuleyi çıkalım. Hmm, tamam. Tutamam ki. Yani Hero'nun yapabileceği şey sınırlı yani. Yani ki ne yapayım abi, ne yapayım yani. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Reportlarım ama. Aptal sürüsü. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi ve bir yorumunuzu alırım. Lütfen kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. M V P'yi de almışız abi. Hasara da bakacağım ya. Hasara bakacağım yani. on dokuz kilo almışız yani. Ne yapalım da. yüzde otuz iki A D C yüzde on altı hasar. Ya siktirin gidin ya. Hadi iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şunları da bir reportla diyelim de reportlasınlar.